Ziyaret etmiş. Ümre'den gelmiş.
14 gün geçti ama yok herhalde.
Evet, onların bu Geleli.
Ya taşıyıcıysa?
Ama şimdi
Ama taşıyıcı da olsa illaki bir alameti olmaz mı?
Babamın geleli bir hafta oldu.
Evet, babam
Bir hafta önce gelmiş babamın yanına.
Dursun da ayrı olsaydı onu hasta ederdi ya.
Bence de o da çünkü risk grubunda illaki bir belirtisi.
Ya arkadaş.
Zefe. Ne yapıyorsun?
Hiç oturuyorum.
Evet, oturuyorum.
Hadi gün geçti mi?
Hava soğuk değil mi? Üşümüyor musun?
Yok ya, çok soğuk değil.
Çok soğuk değil mi?
Evet, pitiye çekme.
Çekmiyor mu? Niye? Çekme. Ne yaptın gözlerini?
Gözlerim.
Niye kanlandı?
Bilmiyorum.
Bilgisayara çok mu baktın?
Yok.
Avrupa'da <laughs>
Avrupa'da şey oldu diyor. Ben de dedim kime diyor bu dedim ya.
Yakışıklılar var ya.
Bak gönderiyorsunuz gönderiyoruz ayrı ayrı gönderiyoruz.
Adam şunun tuzu biberi yokmuş şimdi diyor ya.
Gel bakayım gözlüklerim şekil. Gel bakayım kız buraya.
Ay böyle şekerleri bulamam ya.
Kız. Gelin bakayım buraya.
Hasan vallahi Hasan.
Buraya buraya. Oy. <laughs> Gelin bakayım. Tak bakayım gözlüğünü gel. Tak bakayım gözlüğünü. Allah Allah Allah.
Hasan coşturma sen de çek.
Bak kız buraya.
Her zaman coştur.
Şuna bak Allah oğlum.
Hadi Selena'yı bir çağırın ya. Hadi.
Şu bayrağı bir söyle bakayım.
Söyledi onu. Ama
O bayrağı başka.
Aha geldi.
Videoya mı girdim Yakup abi?
Ya sıkıntı yok.
Kız gibi yapıp duruyorsun. Allah.
Video çekiyor.
Tam İstanbul kızı olmuş bu ya.
Baba et ver.
Babası evladı besle et istiyor.
Al kuzum al.
Bir tanem.
Arkadaşlar benim iş tamam.
Yavaş, heyecan yok, heyecan yok. Heyecan yok. Heyecan yok Kapı abi.
Dur sen bundan.
Aa sen de mi yiyorsun?
Abi ben senin tencereyi taşıyayım.
Baba bana da ver.
Hadi oğlum yukarı.